Şu hale bakın. Piyasaya yeni sürülen ve fiyatı dokuz milyon T L olan bir aracı satın almak için peşin para ödeyip sıraya giren yüzlerce insan, diğer taraftan da evine ucuz gıda maddesi götürebilmek için kuyruklarda bekleyen, hatta market market dolaşıp ve hatta hatta çöp karıştıran binlerce, yüz binlerce, milyonlarca belki de insan. Ya bu ülkedeki bu gelir dağılımı, bu uçurum nasıl bu hale geldi? Bu ülkenin eskiden zengini vardı, orta direği vardı, fakiri vardı ama yoksulu yoktu. Şimdi orta direk fakirleşti, fakirleşen bu orta direk daha da fakirleşip yoksul hale geldi. Kimse kusura bakmasın, bu Türk oligarklara sesleniyorum. Öyle dokuz milyon T L verip keyif çatmak yerine bu, bu ülkenin fakirine, fukarasına el uzatın. Aksi halde bu ülkede bir takım siyasi istikrarsızlıklar neden olur. Bu istikrarsızlık da en çok sizin başlarınızı ağrıtır.